Canım kardeşim, dün Türkçe sınavından pek iyi aldığın için seni tebrik edememiştim. Gel de bir tebrik edeyim.
Sağ ol darısı başına. Aa! Aa! Bu ne be?
Ne oldu?
Ah seni haylaz seni.
Yeter artık Emre. Bu saçmalıklarına bir son ver. Canım acıdı ama.
Ver onu bakayım. Nereden buldun bunu?
Emre'nin sınıfında Yalçın diye bir çocuk var. Babası ona yurt dışından bir yığın şaka oyuncağı getirmiş. O da bir kısmını Emre'ye verme hatasını gösterdi.
Nedenmiş, ben çok eğleniyorum.
Belli oluyor.
Aa, kardeşine böyle şakalar yapma. Ay bu dizlerim öldürecek beni. Ay.
Böyle buyur Makbuşcuğum.
Ay sağ ol çocuğum. Ay! Ah! Ay! Ah, ay özür dilerim.
Makbuş, sen yapmadın. Emre'nin saçma şakalarından biri.
Ay neler icat ediyorlar böyle. Oğlum aşk olsun sana. Ne kadar mahcup oldum. Yerin dibine geçtim.
Emre, gerçekten yeter artık. Sen eğleniyor olabilirsin ama biz hiç eğlenmiyoruz.
Neden? Az önce sen de güldün ama.
Ay.
Tamam tamam, hadi giy şu kıyafetlerini.
Emre nerede?
Şimdi gelir evladım.
Şu işe bakın hele. Prenses olmayı reddedip hizmetçi olmayı tercih eden kız da buradaymış.
Hadi kahvaltıya gelsenize.
Biz o işi yaptık canım.
Ama buradaki yiyecekler çok güzel. En azından rejim yemekleri değil.
Of Özge.
Ah baba, parmağım baba, baba, ah.
Aa!
Emre, oğlum ne oldu parmağına?
Ay.
Baba, pano düşmüştü. Onu çekeyim derken elime vurdum.
Ah, hay Allah yarabbim.
Çabuk gel. Hemen hastaneye gidiyoruz.
Çok acıyor. Sanırım kopacak.
Hiç olur mu öyle şey oğlum?
Ah ah ah.
Ah çok acıyor.
Aa.
<laughs> Ama da korktunuz ha. <laughs>
Oğlum delirdin mi sen? Böyle şaka mı olur?
Pes yani Emre.
Aa, sopa istiyor bu çocuk vallahi.
Emre hiç komik değil.
Nana, çocukları gerçekten harika yetiştiriyorsun. Bravo.
Onun ne suçu var? Benim fikrimdi bu. Ama suratlarınızı bir görseniz öyle komikti ki. <laughs>
Bence Emre'nin birkaç tahtası noksan.
Sen kendine bak gıcık. Amma da korktun ha.
Emre yeter artık.
<laughs>
Hadi bakayım sofraya. Yiyecek haliniz kaldıysa tabii.
Git önce ellerini yıka hadi. Emre hala sırıtıp duruyorsun. Bu yaptığının ne kadar tehlikeli olduğunun farkında mısın? Ya korkudan birimize bir şey olsaydı?
Şuradan şeker uzatır mısın?
Ben veririm.
Senin şu prens buralardan gitti mi?
Evet.
Onunla gitmediğine hala inanamıyorum. Bir daha karşına bırak prensi bir adam çıkar mı o bile belli değil. Bence bu işte bir şey var. Belki de bizi kandırdı. Belki de o prens bile değildi. Ay böcek! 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 Ay bu kez de çayımdan çıktı. Bu evi böcekler sarmış. Ya hala bir şey yapmıyorsunuz. Hakan!
Emre bu da mı senin başının altından çıktı?
Ya ama baba böyle süper bir şey olur mu sence ya? Normal şeker gibi. Eriyince içinden böcek çıkıyor. Ne harika değil mi? <laughs>
Şaka gibi. Emre çok büyük bir cezayı hak etmedi mi sizce?
Hak etti.
Ay, bu çaydan içtiğime inanamıyorum.
Bir hafta bilgisayar yok Emre.
Oh canıma değsin.
Gıcık.
2 hafta oldu.
Şakaları beğendin mi?
Hem de nasıl? Gerçi babam çok cezalar verdi ama umurumda değil. Hayatımda hiç bu kadar gülmemiştim.
Eğer istersen şaka yapman için başka şeyler de verebilirim. Ama sonra geri alırım.
Tamam nerede hadi göster.
Dolabımda, gel benimle. Vallahi müdür bunları okula getirdiğimi görürse çok kötü olur.
Merak etme bir şey olmaz. Hadi aç şu dolabı. Daha neler var çok merak ediyorum. Vay burada bir servet var. Bu ne?
Çarpan kalem. Bak, bu da çarpan fotoğraf makinesi. Böyle tam çekmek için düğmeye basınca çarpıyor.
Çok iyiymiş ya. Biz de uzun zamandır bir aile fotoğrafı çektirmemiştik. Eve giderken ver de Makbuş akşam bir fotoğrafımızı çeksin.
<laughs>
<laughs>
Bak, bu maskeyle de geçen gün babaannemi korkuttum. O kadar çok bağırdı ki annem merdivenlerden koşarak inerken yuvarlandı. Bir de ona güldüm, iyi mi? <laughs>
Ya sen benden de betermişsin Yalçın.
Daha fazla onlara katlanamayacağım.
Gerçekten annen onların babasıyla eğlenince o da ne olacak?
Tabii kızım. Zaten Hakan amca beni çok seviyor. Her defasında benim çalışkan, benim akıllı kızım diye seviyor beni.
Yalancı ne olacak? Görürsün sen gününü.
Annem hele bir evlensin, şirketin işleri bir düzelsin. Lady okulu beni bekliyor o zaman işte. Bu banal okula daha fazla katlanmak zorunda kalmayacağım.
Neden? Bizim okulumuz da güzel.
Aman bir golf, bir bincilik, bir buz pateni dersi bile yok. Nesi iyi?
Oh, oh, oh.
Ya
Çak.
Çak.
Emre bilerek gözünün içine baka baka üzerime mürekkep döktü öğretmenim. Ya hem de hiçbir suçum yokken ya.
Kızım, sen iyi misin? Ne mürekkebi?
Ama nasıl olur? Biraz önce koridorda herkesin gözü önünde mürekkebi boşalttı. Ya nasıl olur?
Gelelim mi öğretmenim? Fare var mı?
Gelin çocuklar, sınıfınıza gelin. Hadi gelin, fare falan yok, rahat olun. Çocuklar, Özge'nin üstünde mürekkep lekesine benzer bir leke görüyor musunuz?
Yo.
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 Galiba mürekkep gibi fareyi de sen uydurdun Özgeciğim. Neden dikkat çekmek istiyorsun kızım? Fareyi siz gördünüz mü çocuklar?
Yo.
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 Çok ayıp Özge, çok ayıp. Hiç yakıştıramadım sana. Sana hiç yakıştıramadım.
Dikkat çekmek mi? Şaka gibi. Öğretmenim. Gerçek. Hapşı! Hapşı! Hapşı!
Kızım sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hapşı! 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 Emre, bunlar hapşı! Senin başının altından hapşı! Çıkıyor. Görürsün ama gününü. Hapşı! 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 Hapşı!
Taş, kağıt,
Cevabı çok kolay. Bak şimdi ben sana göstereyim.
Ben yendim.
Bak bu Türkçesi fiil olduğu için.
Emre neyin var?
Çok kötü. Sormayın.
Ne?
Bugünkü çıkan yemek bozukmuş. Zehirlendim.
İyi ama hepimiz o yemekten yedik.
Olamaz, hepimiz şimdi zehirlendik mi yani?
Ya.
Aa, <laughs> çok ağrıyor.
Çok komik ya. Hepsi nasıl da bembeyaz oldu. <laughs>
Aa, benim midem bulanıyor.
Ben de kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Müdür de geliyor işte. Galiba kusacağım.
Öğretmenim hepimiz yemekten zehirlendik. Ya ne olur bizi hastaneye götürün.
Zehirlendiniz mi? Ama nasıl olur çocuğum, ben de aynı yemekten yedim.
Ay gülmekten karnıma ağrılar girdi. <laughs> Ya şunların suratına bak ya. Amma da kandırdı.
Çok mu komik? Hadi herkes sınıfına. Sen burada bekle Emre. Gel buraya.
Ne oldu?
Emre bizi yemekten zehirlendiğimize inandırdı. Of!
Artık çok oldu ama.
İnanmayacaksın ama ilk defa senin gibi düşünüyorum.
İyi bir ders hak etti bence.
Kesinlikle.
Yapmayın canım. Eğleniyoruz sadece.
Biz hiç eğlenmiyoruz ama.
Hadi bakalım Yağmur, sınıfına.
Önüne dönsene be.
Emre, bu yaptığın gerçekten kabul edilebilir bir şey değil çocuğum.
Ama öğretmenim şaka yaptım. Bunun neresi kötü?
Evladım, şaka dediğin kıvrak zeka ister. Ayrıca kimsenin zarar görmemesi ve kırılmaması gerekir.
Ama şey...
Tamam tamam, hadi uzatma. Eğer bir daha böyle eşek şakaları yaptığını görürsem külahları değiştiririz ona göre.
Ama öğretmenim siz öğrenciyken arkadaşlarınıza hiç şaka yapmadınız mı yani?
<laughs> Ben de fena sayılmazdım hani. 28 Azmi diye bir çocuk vardı. Uykusu da bir hayli ağırdı. Gece yatakhanede o bardaktan bu bardağa, bu bardaktan o bardağa <laughs> su boşaltarak. Neyse, mesele benim zamanında yaptıklarım değil. Sen söylediklerimi anladın mı?
Anladım öğretmenim.
Güzel. Şimdi doğru dersine.
Öğretmenim.
Efendim Emre?
Bana karşı bu kadar anlayışlı davrandığınız için size çok teşekkür ederim.
O... Tamam çocuğum, tamam, tamam. Teşekkür ederim.
Öğretmenim. Bu da ne?
Ne oldu çocuğum?
Bu öğretmenim, bu da ne?
Evladım ne oldu sana?
Bana ne yaptınız öğretmenim?
Ben bir şey yapmadım.
Sizi bu kadar kızdırdım mı yani?
Aman Allah'ım. Koşun, koşun yetişin. Çocuğa bir şeyler oldu. Emre çocuğum aç gözünü. Aman ambulans, itfaiye yetişin. Emre çocuğum yetişin, koşun.
Bakın öğretmenim, boğazda patlayan kırmızı şeker. Ne kadar inandırıcı değil mi? <laughs> Sanırım bu kez biraz ileri gittim. Ama ne yapayım, kendime engel olamadım.
Ambulans, ambulans!
İtfaiye, yetişin yetişin. Emre çocuğum, Emre ne oldu sana?
Herhalde müdür sana esaslı bir ceza vermiştir artık.
Yo, hiç de değil.
Hey müdüre bakın arkadaşlar.
Resmen burnundan soluyor.
Bu sefer çok ileri gittin Emre. Hemen benimle geliyorsun.
Bu iş buraya kadar.
Ama öğretmenim.
Sen iyi bir cezayı hak ettin.
Ya öğretmenim şey...
Sus! Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Acaba Kulina sizin basit bir şakayla bayılan biri olduğunuzu öğrenince bakalım sizin hakkınızda ne düşünecek?
Ne o? Yoksa sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yok, hiç öyle şey olur mu öğretmenim? Ne kadar ayıp bir şey.
Hay Allah. Şimdi ben ne yapacağım? İyi o zaman. Bunu olmamış varsayıyoruz. Ama bir daha böyle bir şey olursa hiçbir şey umurumda olmaz. Ona göre. Bu son şansımdı.
Aa, ne oldu?
Neden ceza vermedi sana?
Ne cezası, tam aksine. Şakalarımı çok beğendiğini, çok yaratıcı bir çocuk olduğumu söyleyip beni tebrik ettim.
Şaka gibi.
Ya Yalçın, bunun oyuncak olduğu çok belli oluyor. Baksana, sence inanırlar mı?
Tabii oğlum, buna herkes inanır.
Kim bilir kafasından yine ne şeytanlıklar geçiyor.
Ama öyle bir korkutacağım ki onları.
Hayır, müdür ona neden ceza vermedi onu anlamadım.
Böyle korka korka ne yapacak acaba diye bekleyerek yaşanmaz arkadaşlar. Ben gidip onunla konuşacağım. Yahu Emre arkadaş, bu şakaların artık yahu bir son versen diyoruz.
Neden, ben çok eğleniyorum. Siz şakadan anlamıyorsunuz, ben ne yapayım?
Birader böyle şaka mı olur? Bak hepimiz rahatsız ediyorsun.
Böyle mi?
Ana! Ana bu ne? Öyle o ne? Ya ne yapıyorsun? O ne? Ne yapıyorsun? O yılan mı? Allah! İmdat!
<laughs> Amma da korktunuz ha. Oyuncak bu be. Amma da ötlekmişsiniz. <laughs>
Anlaşıldı. Bunu ona anlatmanın bir yolunu bulmanın zamanı geldi.
İyi ama ne yapacağız?
Bilmiyorum ama öyle bir şey yapmalıyız ki bu yaptıklarına pişman olmalı.
Emre ya, bu kadar yeter bence. Yoksa gerçekten başın çok fena derde girecek.
Ya yok oğlum ya, bir şey olmaz. Ne güzel eğleniyoruz işte. Sen şu patlayan şekerleri ver bana.
Veririm ama gerisine karışmam.
Tamam tamam. Yağmur, Hulusi gelsenize.
Ne var?
Gamze sen de gel. Ama size şeker ikram edeyim.
Sallama, bu numaraları yemezler.
Allah bilir içlerinde ne vardır.
Ya aşk olsun, siz de bir tuhafsınız yani. Normal şeker bunlar. Bakın.
Ben alayım bir tane. Bir şey olsaydı kendisi yemezdi değil mi?
Doğru söylüyorsun.
Emre ya.
Ne ya?
Ya Emre ya.
Emre var ya. Ya ne Emre ya? Bunu çok iyi düşündün.
Ne demek bacıkım? Yaptıkları yanında kalmayacaktı herhalde.
Sizce bu ceza biraz ağır olmayacak mı?
Onun yaptıklarını unuttun galiba. İyi bir ceza vermezsek aklı başına gelmeyecek.
Maalesef ben de Özge gibi düşünüyorum Gamze. Çünkü çok ileri gitti. Hele evde yaptıklarını bir bilseniz dırırt falan. Çok eğleniyordu ya.
Biraz da biz eğlenelim canım. Yani.
Doğru söylüyorsun Hulusi.
Heh, geldin mi Selma?
Ağam kurban olayım. Hemen bitirelim şu işi. Beni pek ortalarda görünmemem gerek biliyorsun mu?
Tamam tamam. Telefonda dediklerimi bir gece anladın mı?
Anladım ağam, merak etme sen.
Hadi şimdi saklanalım.
Hadi geçtik.
Sık.
Kızlar alın alın çabuk.
Alın alın. Siz de
Önce ben sana gözyaşı yapayım. Bak bakalım geliyorlar mı?
Tamam. Tamam geliyorlar.
Ne oldu? Ya neden ağlıyorsunuz?
Bir de soruyor musun? Senin yüzünden neler oldu biliyor musun?
Ne oldu ya, söylesenize.
Ramo.
Ne olmuş Ramo'ya?
Ne olacak? Ramo şu an senin yüzünden hastanede. Durumu çok kötüymüş.
Hastanede mi? İyi de ben ne yaptım?
Daha ne yapacaksın? Yılanla onu korkuttun ya, ödü kopmuş.
Ödümü kopmuş.
Yani öyle korkmuş ki dili tutulmuş.
Başım belada Emre.
Sınıftan dışarı kaçarken yere düşmüş. Kafası yarılmış.
Evet.
İyi ama ben bir şey görmedim.
Görmezsin tabii. Sen de o sırada yere düşmüştün. Ama gülmekten.
Ama ben sadece şaka yapmıştım.
Şakaymış. Ramo çok kötü durumda. Yandın sen Emre.
Ama ben...
İşte burada polis memuru beyefendi. Tutuklayın bu suçluyu.
Gel bakalım.
Hayır ben bir şey yapmadım. Sadece şakaydı. Ya vallahi şaka yaptım ya.
Hadi oradan, hadi buradan, hadi şuradan. Sen nasıl bir tane bir çocuksun ya? Dua et, Ramo ağama bir şey olmasın. Yemin ediyorum hapislerde çürürsün o zaman ha.
Seni tutukluyorum.
Ya ne olur beni götürmeyin. Ben bir şey yapmadım. O benim arkadaşım ya. Ne olur bırakın. Bir şey söylesenize arkadaşlar. Şaka yaptığımı söylesenize.
Bak seni protesto ediyorlar. Yürü çık çık. Çık dışarı.
Yürü bakalım. Gidiyoruz.
Ya bırakın beni. Ben bir şey yapmadım.
Yürü. Geç şuraya geç.
Bırakın.
Hadi buradan.
Yürü.
Ya bırakın. Öğretmenim beni götürüyorlar ya. Ne olur bir şeyler yapın.
Ah çocuğum, ne yazık ki elimden hiçbir şey gelmez. Keşke seni uyardığımda bana kulak assaydın. Hukuka saygı göstermelisin.
Ya avukatımı istiyorum. Nana, Nana seni Allah gönderdi. Ya ben sadece küçük bir şaka yapmıştım ya. Ya ne olur beni anlamıyorlar. Bir şeyler yap. Ya Nana beni duymuyor musun? Ya bari bana bir avukat bul.
Küçük bir çocuk. Enerjisi hiçbir işe yaramaz.
Ya şimdi Nana bacım. O bir suçlu biliyorsun. Bize engel olmaya kalkma, anladın mı beni?
Ha!
Dur bakayım dur.
Bir dakika gelsene.
Ben mi?
Ya Nana ne olur ona benim suçlu olduğumu söyle.